Herkese güzel bir pazartesi günü diliyorum. Bugün size paratiroid ablasyonları hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Şimdi paratiroid bezlerimiz çoğunuzun bildiği gibi tiroid bezimizin arkasında boynumuzda yer alan 4 tane mercimek büyüklüğünde organlardır. Bunlar bizim vücudumuzun kalsiyum metabolizmasını ayarlarlar ve paratormon dediğimiz bir hormon salgılayarak bu işlevi yerine getirirler. Eğer ki bu paratiroid bezlerimizde büyüme olursa, ki buna paratiroid adenomu ya da hiperplazisi diyoruz, bu durumda vücudumuzun kalsiyum metabolizması bozulur, paratormon seviyemiz artar, kandaki bu seviye artınca kemiklerimizden kalsiyum kana geçer ve bu da çeşitli sorunlara yol açar. Kemiklerimiz yumuşar, böbrek taşları oluşabilir, bazı kalp sorunları oluşabilir. Yani paratiroid problemi tedavi gerektiren bir durumdur. Bunun klasik tedavisi cerrahidir. Ultrasonda ya da sintigrafi gibi tetkiklerde yeri belirlenen paratiroid cerrahi yapılarak alınır. Ancak bazen cerrahisi oldukça zor olabilir. Ultrasonografide ya da sintigrafide yerinin belirlenmesi zor olabilir. Bu durumda öncelikle deneyimli bir hekim tarafından yapılacak iyi bir ultrasonla paratiroidin yerinin belirlenmesi gerekir. Daha sonrasında cerrahi yapılabilir. Ablasyon tedavisi ise bizim yaklaşık 10 yıldır uyguladığımız ve cerrahi iyi bir alternatif olan tedavidir. Burada paratiroide yakın olan bölgeyi boyunda lokal anesteziyle uyuştururuz ve ayrıca damardan hafif bir sakinleştirici veririz. Sonrasında özel bir iğne sistemiyle, radyofrekans sistemi dediğimiz iğneyle girerek sadece paratiroidi yakarak ortadan kaldırırız. Bu şekilde paratiroid hormonları normal düzeylere döner ve cerrahiye gerek kalmadan 15-20 dakikalık bir tedaviyle sorun giderilmiş olur. Hepinize çok teşekkürler.